Değerli Finans Sohbet kanalı arkadaşlarım ve kanalıma yeni katılan tüm aboneler, hepiniz yayınıma ve kanalıma hoş geldiniz. Yine çayımızı aldık, içiyoruz. Hem beraber bir sohbet edelim hem de çok fazla soru geliyor. Selçuk Bey, piyasalarda neler oluyor, neler bitiyor, piyasalarla ilgili kısa bir düşüncelerinizi alabilir miyiz şeklinde. Sizlerle çok fazla uzun olmayan kısaca piyasaları değerlendireceğim bir video yapmak istedim. Sizlerle paylaşmak istedim. Değerli arkadaşlar, uzun Kurban Bayramı tatili süresince sizlerle hem anılarımızı paylaştık hem de borsayla ilgili iyi kötü düşüncelerimizi sizlerle paylaştık. Ne demiştik borsayla ilgili? Bizim borsamızın genel istatistiki durumu uzunca bir tatilden sonra güzel açılışlar yapmazlar, düşüş açılışlar yaparlar ve ondan sonra hafta sonuna doğru toparlama olabilir şeklindeydi. Ancak böyle durumlarda biz ne yapacağız? Umudumuzu ve moralimizi bozmamamız lazım. Çünkü piyasa, tahta ve bu kadar alım salım, alım ve satım opsiyonlarının olduğu bir yerde gerçekten sağlıklı tahminler yapmak zor. Bizler en fazla ne yapabiliriz? Piyasayı yorumlayabiliriz. Peki piyasayı yorumladığımız takdirde piyasada neyi yorumlayabiliriz? Piyasanın üzerindeki şeyler nelerdir? Mesela hem Türkiye'de hem dünyada global çaplı olarak demokrasinin kılıcı demiyorum. Bazı arkadaşlar düzeltmiş, demokrasinin, demokrasinin kılıcı gibi iki tane şey var. Bizim dünya ve Türkiye, yani hem dünya piyasalarını etkileyen hem de Türkiye piyasalarını etkileyen. Bunlardan bir tanesi Covid on dokuz Delta varyantı. Biliyorum arkadaşlar, bu işten ben de çok sıkıldım. Yani bu koronaydı, Covid'ti, aşıydı. Gerçekten çok bunaldım. Bunun bir diğer bacağı ise bu bütün dünyayı etkilediği gibi Türkiye'yi de etkiliyor. Türkiye'deki ekonomik borsa durumunu da etkiliyor. Bir ikinci olay nedir? Ee, bir ikinci olay da arkadaşlar Fed'in tahvil alım programını azaltması, varlık alım programını düşürmesi. Bunlar dünya piyasaları ve Türkiye üzerinde ikisi de büyük bir baskı yaratıyor. Şimdi bunları tek tek incelersek arkadaşlar, laf fazla uzatmadan Delta varyant, evet ben bazı arkadaşlar Sağlık Bakanlığı'nın veya TÜİK'in verilerine inanmıyor. Ancak ben bugün gittim. Bugün BioNTech ikinci aşımı oldum. Randevu aldım. Tam randevu saatinde kapının üzerinde, aile hekim merkezinin, sağlık merkezinin üzerinde kapının üzerinde ismim yazıyordu. İsmim yazdı ve üzerime aşının üzerinden barkod çıkarıldı ve bir kağıda barkod yapıştırıldı. Altılı bir kağıt şeklinde hazırlanıyor. Buraya T C kimlik numaranızı, adınızı, soyadınızı, tarihinizi ve imzanızı atıyorsunuz ve aşı olduğunuz saati yazıyorsunuz. Ve ondan sonra hemşire hanım orada size aşınızı yapıyor ve barkodla imzalanıyorsunuz. Aradan bir on on beş dakika geçtikten sonra Sağlık Bakanlığı sizlere S M S atıyor arkadaşlar.
Yani bazı arkadaşlar şunu söylüyorlar. Ya Selçuk Bey biz buna inanmıyoruz. Şöyle inanmıyoruz. Sayılara inanmıyoruz. Rakamlara inanmıyoruz. Şöyle. Arkadaşlar böyle bir büyük devasa bir sistemi yani aldatmak ve kandırmaya yönelik işler yapmak mümkün değil. Gelen aşı sayıları belli. Bunlar barkodlar üzerinde belli. Bu barkodlar üzerinde dilekçe, altılı formlu dilekçeler hazırlanıyor ve bu formlar üzerine hemşire aşı yapıyor ve bunun üzerinde S M S gönderiliyor ve kayıt yapılıyor. Sizin aşı olduğunuz saat, aşı olduğunuz tarih komple yapılıyor. Ve dikkat ettiğimde yaklaşık kırk milyon küsür birinci doz aşı Türkiye'de olmuş ve yirmi beş milyon doz da ikinci dozunu olmuş. Yani ben de şu an kırk yedi yaşında bir insan olarak ikinci dozumu da olmuşum. Ancak dünyayı saran bu, bütün dünyayı saran bu delta varyantı gerçekten etkili olur deniyor. Yalnız etkili olur deniyor ama bunlar evet Avrupa'da ve Türkiye'de belki yine ileri zamanlarda küçük çaplı kısıtlamalara neden olabilir. Ancak şu an şu aşamada turizm sezonu ve turizm sezonu ciddi rakamlar yazdığımız olaylar. Arkadaşlar bakın, şimdi ben size bir tablo göstereceğim. Göstermiş olduğum bu tabloda Türkiye'nin turizm gelirleri var. Turizm gelirleri iki bin on dört yılında pik yapıyor arkadaşlar. Bu iki bin on altı hain darbe girişimiyle beraber tekrar düşüyor. Daha sonra önümüzdeki bu korona ile beraber grafik bayağı aşağı iniyor. Peki iki bin on dört yılında Türkiye Cumhuriyeti turizmden ne kadar gelir yazıyor arkadaşlar? Arkadaşlar çok ciddi bir gelir. otuz dört milyar dolar. Şimdi biz iki bin on dörtten beri iki bin yirmi bire kadar yedi yıllık bir süreç var. Bu yedi yıllık süreç içerisinde biz eğer akıllı politikalar, mantıklı işler yapsak bu otuz dört milyar doları değerli arkadaşlarım elli milyar dolara çıkartmamız içten bile değil. İçten bile değil. elli milyar dolara çıkabiliriz. Bizim, e, maddi, manevi, tarihi, kültürel mirasımız var bu topraklar üzerinde. yedi kat miras üst üste kurulmuş. Samimiyetimle söylüyorum, elli milyar dolar. Bakın elliden otuz dörde ne ister? on altı milyar dolar. Bugün ekstra Türkiye'ye on altı milyar dolara para kazandıracağız. Bakın grafiği ben size göstereyim. Turizmde grafiği. Ondan sonra tekrar yorumlamaya devam edelim. Bakın arkadaşlar, şimdi bu toplam yurt içi, yurt dışı ve toplamda iki bin beş yılından iki bin on dokuz yılına kadar gelen turizm gelirleri. Bakın biz iki bin on dört yılında otuz dört nokta üç milyar dolar gelir yazmışız. Peki bu korona ile Covid ile çıktıktan sonra turizm gelirlerinde çok ciddi ve sert bir kaybımız oluyor arkadaşlar. Tam otuz dört milyar dolarlardan dört milyar dolarlara kadar düşüyoruz. Şimdi iki bin yirmi ve iki bin yirmi birde ben bunun yeniden yukarıya yönelik yirmi milyar dolarlara çıkabileceğini düşünüyorum. Yani otuz dördün rekorunu kırmasak da yeniden yirmi milyar dolarlara. Elbette bu delta varyantını önlemimizi alalım. Maske, mesafe ve hijyen temizlik kurallarına uyalım. Ancak dört milyar dolara düşen turizm gelirimizi yeniden bu yıl yirmi yirmi beş milyar dolara çıkaracaksak aradaki yirmi milyar dolara memleketin gerçekten de ihtiyacı olduğunu da unutmamak lazım. Bu Covid on dokuz olayından ben de sıkıldım. O yüzden gidelim hep beraber hepimiz aşımızı bir an önce olalım ve bu illetten de kurtulalım. Şimdi arkadaşlar bazı arkadaşlar diyor ki F E D böyle Demokles'in kılıcı gibi tepemize salın. F E D'de de fazla panik. Tamam, kabul ediyorum, yüzde beş bir faiz artışı oldu. yüzde bir faiz, yüzde beş faiz var. Fakat ekonomilerde böyle bir tane veri gelmeyle hemen anında o iş o şekilde evrilmez. Bu bir süreçtir, bu bir zamandır. Evet yüzde beş faiz ama Amerikan on yıllıklarına baktığımızda da o Amerika'da yüzde beş gelen faizin hemen anında faiz artırım sürecine, yani Amerikan tapering'e başlayacağı sinyali de gelmiyor. Çünkü neden? Amerikan on yıllık tahvil faizleri düşüyor. O yüzden bu bir süreçtir. Ben bu sürecin yani minimum en erken en erken yıl başından sonra, yani iki bin yirmi ikinin birinci çeyreğinden sonra başlayabileceğini düşünüyorum. O da en erken. Normal şartlarda bu sürecin ben yirmi ila yirmi dört ay olduğunu düşünüyorum. O yüzden turizm, Covid ve F E D'i bizim borsamız ve yurt dışı, yani kendi içimizi etkiliyor. Turizmimiz kendi içimizi etkiliyor ama hem yurt dışını hem yurt içini etkileyenler de bunlar. Ancak e, dolar endeksi düşüyor deniyor. Lakin dolar endeksiyle Türkiye'nin de çok fazla ilişkili olmadığını da hatırlatmak isterim. Kendi özelimizdeki bazı nedenlerden dolayı. Şimdi önce bir Amerikan on yıllık tahvil faizlerine bakalım. Tekrar geri dönelim. Bizim borsamızda neler olur, neler biter diye. Amerikan on yıllık tahvil faizlerine geldik arkadaşlar. Bakın burada yol haritamız duruyor. Zaten ben size şurada bir kanal çizmişim. Şu kanalın dışına çıkalı çok olmuş. Bayağı bir çıkmış ve trendi de kırmışız. Trendi kırmışız. Altta bakın Fibonacci'nin şurada bir on üç desteğinden tekrar yeniden bir yirmi beşe gelmişiz. Yeniden yol haritasını bir yirmi sekizi kırmadığımız sürece Amerikan tahvil faizlerinin bizim için, borsam için bir risk oluşturmadığını söyleyebiliriz. Şimdi tahvil faizleriyle hemen kendimiz bir yorum yapalım. Değerli arkadaşlar, tahvil faizleri nedir? Eurobond nedir? Bonolar nedir? Şu köşede yayınlıyorum. Bu köşede yayınlamış olduğum video en az seyredilen videolarımdan bir tanesi. Bazı arkadaşlar diyor ki Selçuk Bey videonuzu bölümlere ayırın, bölüm bölüm. Hayır arkadaşlar, bölüm bölüm olmaz. Ekonomi bir bütündür. Siz benim yani bir fili düşünün. Bir fili biri hortumundan tutuyor, biri bacağından tutuyor, biri kulağından tutuyor, biri kuyruğundan tutuyor. Bunun tanımlaması nasıl olur? Hepsi farklı farklı olur. Bölümlere ayrılmaz arkadaşlar. Piyasalar vardır, iç dinamikler vardır, dış dinamikler vardır, makroekonomi vardır, mikroekonomi vardır, borsanın işleyişi vardır ve tahtacı vardır, spekülatörler vardır, küçük yatırımcılar vardır. Bütün bunları algılayabilmek için resmin tamamını görmeniz lazım. Ben orada bölümlere ayıracağım. Piyasalar, dolar T L bilmem ne. Siz ne yapacaksınız? Bunu kuramayacaksınız. Dolar endeksi diyorum. Mesela dolar endeksi düşüyor.
Tamam, dolar endeksi düşüyorsa o zaman bizde de dolar T L'nin düşmesi lazım. Değil mi? Adam şimdi dolar endeksini izleyecek. Dolar endeksine baksa onu diyecek dolar T L niye düşmüyor, niye yükseliyor? Çünkü dolar endeksi düşüyor. Aslında normal, kabul ediyorum. Dolar endeksi düştüğü zaman bizde de dolar T L'nin düşmesi lazım. Ancak bizde dolar T L düşüyor mu? Hayır, bizde dolar T L yükseliş trendi. Peki neden? Türkiye'deki piyasalardan. Yani Türkiye'deki hangi piyasalardan? Global piyasalardan mı? Yani yurt dışı dinamiklerinden mi? Yurt içi dinamiklerinden mi? Hayır. Dolar T L'nin yükselmesi yurt içi dinamiklerinden. İşte bunları böyle komple anlayabilmek için bunları bölüm bölüm değil, komple yekpare dinleyip mantık süzgecimizden süzüp damıtıp ve bir sonuç elde etmemiz lazım. Lafı fazla uzatmadan o videoyu seyredin. O yüzden tahvil nedir, bono nedir, eurobond nedir, bono nedir? Bunları öğrenelim. Peki bazı arkadaşlar diyor ki Selçuk Bey diyor, siz diyor geçen gün şey yapmışsınız diyor, faizler düşüyor, para geliyor. Onu şu anlamda söylüyorum. Tahvil faizlerine talep geliyor. Talep geliyor ne demek arkadaşlar? Tahvil faizine talep gelirse siz de tahvilin faizini düşürsünüz. Çünkü talep geliyor. Tahvilin faizi düşüyorsa piyasa yapıcılar piyasayı yapıyor demektir. Neden piyasayı yapıyor demektir? Çünkü adam çok kısa vadede faizin yükseleceğine inanmıyor demektir. Eğer çok kısa vadede spekülatör faizlerin Amerika'da artacağını düşünürse o bir yirmi beşten e, tahvili almaz. Talep gelmez. O zaman ne olur? Bekler, bu sefer talebin faizi artar. Yani arz fazlalaşıyor, talep düşüyor. Talep düşünce bu sefer tahvilin faizi artar. İşte tahvilin faizi çünkü niye? İleriye yönelik, ileriye yönelik tahvil faizin artacağını düşünerekten tahvil almıyor. Oysa Amerikalılar şimdi tahvili alıyor. Evet, parayı oraya akıtıyor ama bu şu demektir. Aslında piyasa yapıldığından dolayı piyasa yapıcılar Amerikan faizi piyasayı bozmayacağından dolayı oradan para gelişmekte olan ülkelere akıyor demektir. Aslında böyle bu tarafa bakıyor gibiyiz ama bu tarafa bakıyoruz tahvil faizlerine. Tahvil faizleri düşüyor. Tahvil faizleri düşüyor demek direkt tahvil faizinden para çıkıp da cukkadanak Türkiye'ye geliyor veya gelişmekte olan piyasalar geliyor anlamı değil. Amerikalı yatırımcılar Amerika'da kısa sürede faizin artacağına inanmıyor. O yüzden tahvil alıyor. Tahvil aldıkça faiz düşüyor. Tahvil aldıkça faiz düşüyor. İşte nereye kadar? Bu bir dengeye gelene kadar. İşte bir on üçe bir ona gelince diyecek ki hayır arkadaş ben artık burada almıyorum dediği anda bu da tahvil faizi yükselmeye başlar. İşte tahvil faizi yükselmeye başladığı zaman biz endişeye kapılırız. Yatırımcı endişeye kapılır. Acaba Amerika'da tapering başlıyor mu diye. İşte o yüzden şu an Amerika'da böyle bir şey yok. Tahvil faizleri bunu söylüyor ve dünyadaki para gelişmekte olan ülkelere akabilir diyoruz. Peki fazla vakit almamak açısından dediğim gibi dolar endeksine bakıyoruz. Düşüyor ama Türkiye ile dolar endeksinin artık bir bağlantısı olduğunu, bir orantısı olduğunu düşünmüyorum. Türkiye'nin kendi içinde dinamiklerinde çözmesi gereken sorunları olduğunu düşünüyorum.
Peki bu bazı arkadaşlar F E D faiz arttırır derse, e, delta varyantı da varsa, e, F E D de faiz arttırır. Zaten F E D piyasayı kurtarmaya çalışıyor. Bu iki, yani ateş ve barut bir araya gelmez. Yani e, ya ateş varsa barutu saklayacaksınız, ya barutunuz varsa ateş söndürmeniz lazım. Yani bir şeyler olması lazım. Yani hem delta varyantı var, hem Covid dünyada yükseliyor, hem de F E D faiz arttıracak demek çok mantıklı bir argüman değil arkadaşlar. Arkadaşlar bir borsamıza ve bir dolar T L'ye bakalım. Fazla da e, vaktinizi almak istemiyorum. Videomuzu kapatalım. Burada dolar T L yol haritamıza bakalım arkadaşlar. Bakın Amerikan doları, bakın dolar T L yol haritamız burada duruyor. Zaten çizmişiz. Burada Fibonacci geri çekilmeleri burada. Dirgenimiz burada. Ancak bakın burada Amerikan doları biz ne demişiz? Şu çizgiye doğru gelebilir. Yani sekiz kırk beşlere doğru bir gelebilir ama bu kanalın içinde yükseldiği çok bariz arkadaşlar. Yani buna bir şey diyemiyoruz. Şimdi şunu şöyle bir aşağıya doğru çektiğimizde kısa vadeli işlem yapan arkadaşlar için burada sekiz kırk beşin ben bir destek olduğunu görüyorum. sekiz kırk beş. E, yukarıda da şu Fibonacci'yi geçerse sekiz elli yedi, sekiz elli sekizi geçerse e, yukarıda ilk etapta bu dirgenin ilk direnci vardır. dokuz onlar civarı görünüyor. Yani şu kanalın içinde hareket ediyoruz. Günlükte trende baktığımızda, süper trende baktığımızda pek bir şeyin değişmediğini göreceğiz. Süper trende bakalım. Ve burada hala al sinyalinin olduğunu görüyoruz. Yani burada bir kısa bir süreli bir sat sinyali vermiş ama tekrar al sinyaline dönmüş. Burada dolarda düşüşten bahsetmek son derece zor. Kaufman'a baktığımızda Kaufman yirmi bir günlük bu hareketli ortalama da da üzerinde. Yani kısa vadede bir düşüş olabilmesi için sekiz elli ikinin altını görmemiz gerekiyor ama şu an yine sekiz elli yedi çok riskli bir yer sekiz elli sekiz ve şu an tam sekiz elli sekizdeyiz. Ee, izleyip göreceğiz arkadaşlar. Dolar biraz e, negatif gibi. Borsamıza bakalım hemen. Şurada bizim borsamızı yazalım. Yol haritamız buradan çıkacaktır. Zaten burada yol haritamız, şunları kapatalım. Yol haritamız burada görünüyor borsada. Şu şekilde ben size biraz daha zoomladığımda. Arkadaşlar borsada sanki şuralarda şöyle bakın bu desteğe yine gelmişiz. Bakın orada çizgi çekmişiz ya yüz otuz dört bin sekiz yüz çizgisi. Nedir? Biz bu çizgiyi nereden çekmişiz? Niye çekmişiz arkadaşlar? Bakın şuradan, bakın şurası, bak şuradan çizmişim. Şuradan gelmiş. Burada bir dirençle karşılaşmış. Daha yükselen piyasada burada bir destek almış. Şuradan bir destek çizmişim. Evet, eğer bu yüz otuz dört binin altını kırarsa altta Fibonacci yüz yirmi dokuz bin var. Ee, ancak burada yukarıda ne var? yüz kırk bir bin var. E tabi şimdi burada günlük dört saatliğe bakalım. dört saatlikte bizim kamaya baktığımızda dört saatlikte evet baskı olduğunu görüyoruz. Yani şu an bir satış baskısı var. Ben size daha önceki tatil videolarımda demiştim bir yabancı fon girişinin olmadığını. Yani bugün gün içinde yüz otuz altı bin beş yüz elliyi yukarı yönlü kesmemiz gerekiyor kısa vadeli. Süper trende baktığımızda Kaufman'ı hemen kapatayım. Fazla kafa karıştırmayalım. Ve burada da bir sat sinyalinin geldiğini görüyoruz dört saatlikte de. Yani burada da yeniden yüz otuz yedi bin üzerine çıkmamız gerekiyor. Günlükte de zaten e, sat sinyali verdiğini görüyoruz. Yalnız yüz otuz dört bin sekiz yüzlerin destek olduğunu görüyoruz ve bu kırılırsa aşağıda yüz otuz bin lira doğru bir yolculuk başlayabilir. Ancak şu şekilde gördüğümüz gibi hala yol haritamızın içinde bulunuyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar borsa ucuz demeye artık dilim varmıyor. Çünkü neden? Grafiğe baktığımızda yüz yirmi dokuz bini orada görüyoruz. Burası yüz otuz dört bin sekiz yüzlerin e, kritik bir destek olduğunu, yani bin dört yüz otuz sekizlerin şuradan baktığımda ise yüz otuz bin üç yüz kırk yedi yani yüz otuz dört bin sekiz yüzlerin ciddi bir destek olduğunu görüyoruz. Arkadaşlar borsa için biraz daha pozitifim. Neden borsa için biraz daha pozitifim? Çünkü neden? yüzde yirmi enflasyonun olduğu bir yerde borsa yatay bile gitse yatayda bile vade kaybediyorsunuz demektir. Yani borsa bir yıl yatay gitse hiç yükselmesi düşmese bile yüzde yirmi kayıp var demektir. O yüzden eninde sonunda bu enflasyonu borsanın fiyatlayacağını düşünüyorum. Lafı fazla uzatmak istemiyorum. Piyasalar hakkında düşüncelerim genelde bunlar. Hafta sonuna doğru inşallah toparlayabiliriz. Cuma'ya doğru olmazsa Cuma günü tekrar bir daha bir değerlendirme videosu çekeriz. Kendinize iyi bakın, sabırlı olun, moralinizi bozmayın. Milletimize, iş gücümüze inanalım. Gerçekten e, bizim yabancı fona ihtiyacımız var. Turizm gelirimiz iyi gelecek inşallah. Benim tahminim yirmi ila yirmi beş milyar dolar arasında gelecek. Seneye daha iyi bir çalışmayla yeniden iki bin on dörtteki otuz dört milyar doları yakalayacağımızı, iki bin yirmi iki ve iki bin yirmi üçte inşallah elli milyar dolara turizm gelirine sahip olacağımızı düşünüyorum. Pozitif olmak istiyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık. Hoşça kalın.